Merhaba MevzuHaber okurları. Yazarımız Ayşe Bülbül sizler için yazdı ve seslendirdi.
Risk analizi ve değerlendirme. Risk analizini kimler yapmalıdır? Ekip oluşturmak gerekli midir? Ekipte kimler olmalıdır? Sizce nasıl olmalıdır? Risk analizi birey tarafından yapılmalıdır. Risk analizi ekip tarafından yapılmalıdır. Risk analizinde birey yaklaşımının avantajlarını şöyle sıralayabiliriz. Çabuk netice alınmasını sağlar. Kişinin meslektaşları tarafından yönlendirilmesini engeller. Kişinin kendisini bir takımın parçası olarak hissetmesini sağlar ve maliyeti düşüktür. Bunların yanında risk analizinde birey yaklaşımının dezavantajları ise teknik uzmanlık gerektirmesi, yönetimin İ S G İş Güvenliği Departmanı'nın işidir anlayışının değişmesi gerekliliği, birey yaklaşımının tek boyutlu olmasının yetersizlik getirebileceği, katılım sağlanamadığından insanların tehlikelerin kendi bölümlerinde olmadığını düşünmeleri, kişilerin farklı kavrama seviyelerinin ve koruma faaliyetlerinin kişileri etkilemesinin değerlendirmeyi etkileyeceğidir. Risk analizinde ekip yaklaşımının avantajları ise şöyledir. Gerekli bilgi tüm çalışanlar tarafından sağlanabilir. Herkesi tatmin edecek sonuçlar elde edilebilir. Katılanlara aidiyet ve işbirliği ruhu kazandırır. Yöneticilerin katılımı sonuçlara çalışanın da sahip çıkmasını sağlar. Bunların yanında risk analizinde ekip yaklaşımının dezavantajları ise takım çalışmalarından netice daha geç alınabilir. Takım içi etkileşim sonucu etkileyebilir. Çalışılması gereken zaman ve maliyet yüksek olur. Çok kalabalık olmayan bir ekiple, örneğin yapılan işin uzmanı mühendis, teknik ekip, formen, ustabaşı, iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi ile adım adım tüm tehlikeleri belirlemek en sağlıklı çalışma şekli olacaktır. Çalışma ortamı gözle görünen veya görünmeyen tehlikelerle doludur. Kanuni, ahlaki ve ekonomik nedenlerden dolayı bu tehlikeleri doğru şekilde tespit ederek değerlendirmesini yapmakla yükümlüyüz. İş yerindeki bütün tehlikeler listelenmelidir. Kaza ve zarar potansiyeli olan her şey araştırılmalıdır ve neyin nasıl araştırılacağına karar verilmelidir. İşletmenin geçmiş kayıtlarını, yani ortam ölçümleri, iş kazası ve olay raporları, İş Güvenliği Kurulu yıllık faaliyet raporları, teknik periyodik kontrol raporları, benzeri diğer iş yerlerinden elde edilen veriler.
İşletmenin mevcut durumunu, kimyasal, fiziksel ve biyolojik etkenlerin listesi, iş ekipmanlarının incelenmesi, çalışma çevresinin incelenmesi, ergonomik şartların incelenmesi, iş aktivitelerinin gözden geçirilmesi, imalatçı verilerinin değerlendirilmesi, organizasyonun incelenmesi, mevzuat ve literatürü inceleyerek tüm tehlikeleri tespit edebiliriz. Tespit edilen tehlikeleri mevzuat bazlı, süreç bazlı, yerleşim bazlı, organizasyon bazlı, bilimsel bazlı ve karma bazlı gruplandırarak sağlıklı bir değerlendirme yapabiliriz. Mevzuat bazlı değerlendirmede kanun, yönetmelik, tüzük ve tebliğlerden yararlanmalıyız. Süreç bazlı değerlendirmede iş yerinde uygulanan yönetim sistemlerine bakmalıyız. Yerleşim bazlı değerlendirmede iş yerinde bulunan tüm alanları tespit etmeliyiz. Bilimsel bazlı değerlendirmede fiziksel, kimyasal, biyolojik olan mekanik tehlikeleri, insan hataları, organizasyonel ve çevresel tehlikeler olan idari tehlikeleri tespit etmeliyiz. Çalışma ortamının gözle görünen veya görünmeyen tehlikelerle dolu olduğunu belirtmiştik. Gözden kaçan tehlike tipleri vardır. Bunlar uzman olmayanlarca fark edilemeyenler. Araştırma ve gözlem gerekir. Her yere bakılmalıdır. Ne, neden, nerede, nasıl, ne zaman soruları sorulmalıdır. Sürekli olmayanlar, tehlikeli davranışlar, kaba şakalar ve ön belirti göstermeyenler, diğer olaylar neticesinde ortaya çıkanlar. Tehlikelerin tespitinden sonra riskleri değerlendirip kimlerin nasıl etkilendiğini analiz edebiliriz. Bir sonraki yazımda risklerin değerlendirmesi ve analizini ayrıntılandırmaya devam edeceğim. Sağlıklı ve güvenli çalışmalar dilerim.